Merhaba arkadaşlar, bugün alkenleri işliyoruz. Alkenlere özel olarak olefinler de denir. Alken yapılarında karbon atomları arasında en az bir tane çift bağ bulunduğundan dolayı alkenler doymamış hidrokarbonlardır. Daha önce de vurgulamıştık. Bir yapıda pi bağının olması o yapıyı doymamış yapar ve her pi bağına karşılık iki tane atomun yapıya katıldığını söylemiştik. Monoalkenlerin genel formülü CnH2n'dir. Ama bir bileşikte birden fazla çift bağ da olabilir. Bu tür alkenlere polialken adını verilir. En basit üyeleri doğal olarak iki karbonludur. Alkenlerle ilgili en önemli noktalardan bir tanesi yapılarında bulunan pi bağlarının açılarak katılma ve polimerleşme tepkimesi vermesidir. Yani alkenlerde pi bağının olduğu bölge reaksiyon bölgesidir ve alkene karakteristik özelliklerini bu bölge katar. Alkenler adlandırılırken alkanlardaki an2 yerine N2 veya ilen 2 getirilerek adlandırma işlemi yapılabilir. Çift bağ yapan karbon atomları sp2 hibritleşmesi yaptığından dolayı çift bağ yapan karbonlarda bağ açısı 120 derecedir ve düzlem üçgen geometriye sahiptir. Bunun yanında yine aynı şekilde alkenlerde çift bağ yapan karbon atomlarının VSPR gösterimi AX3'tür. Hatırlarsanız alkanlarda da vurgulamıştık. sp3 hibriti yapan karbonların VSPR gösterimi AX4. Alkenlerde alkanlarda olduğu gibi karbon sayısı arttıkça erime noktası ve kaynama noktası artar. Sikloalkenlerin genel formülü CnH2n-2'dir. Alkenlerin halojenlerle yaptığı bileşikler yağımsı bir görünüme sahip olduğundan alkenlere yağ oluşturan anlamında olefinler adı verilir. Alkenler de alkanlarda olduğu gibi homolog sıra oluştururlar. Biraz evvel de söyledik, alkenler adlandırılırken an2 yerine in2 getirilir. Örneğin C2H4 eten veya etilen, C3H6 propen veya propilen şeklinde adlandırılır. Genelde en kullanılır alkanları ezberlediğimiz zaman aslında organik kimyada kullanılan genel bileşiklerin birçoğunu ezberlemiş oluyoruz. Sadece sonlarındaki ufak ek değişikliklerle adlandırmaları diğer bileşiklerde yapıyoruz. Bir örnek yapalım. Etilen bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Açık halini yaparsak karbon atomları arasında bir tane çift bağ vardır. Karbon atomlarına birer bağ ile hidrojen atomları bağlanmış. Şıkları okuyalım. A'da bağ açısı 120 derecedir demiş. Karbon atomları sp2 hibritleşmesi yaptığı için bağ açısı 120 derece doğrudur. VSPR gösterimi AX3'tür demiş. Bunları daha önce de vurguladık. Her bir karbon atomuna bakarsanız 1, 2, dikkat ederseniz 3 tane grup bağlandığı için VSPR gösterimi AX3'tür. 5 sigma 1 pi bağı vardır demiş. Bir pi bağı var. Toplam atom sayısı 6 olduğuna göre düz zincirli yapılarda 1 eksiği kadar da sigma vardı. Dolayısıyla 5 sigma bağı var, doğrudur.
Halojenlerle yer değiştirme tepkimesi verir demiş. Arkadaşlar bu ifade yanlıştır. Halojenlerle yer değiştirmesini sp3 hibritleşmesi yapan karbonlar verir. Dolayısıyla bu tepkime gerçekleşmez. Yapısındaki sigma bağları sp2s ve sp2 sp2 orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur demiş. Şimdi arkadaşlar karbonla hidrojen arasındaki şu sigma bağları karbonun sp2 hibritiyle hidrojenin s orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Karbonla karbon arasındaki sigma bağları da her iki karbonda sp2 hibriti yaptığı için sp2 sp2 hibrit orbitallerinin örtüşmesiyle oluşur. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Alkenlerin adlandırılmasına gelelim. IUPAC adlandırma kuralları tüm organik bileşiklerde kullanılan genel bilgilerdir. Dolayısıyla alkanlarda öğrendiğimiz birçok bilgiyi burada da tekrar kullanacağız. Ancak doğal olarak her bileşiğin kendine ait özel ilave ve ekleri de vardır. Alkenleri adlandırırken çift bağ taşıyan en uzun karbon zincirini belirleriz. Çift bağ taşıyan karbon atomuna en küçük sayı verecek şekilde numaralama yaparız. Eğer her iki uçtan eşit uzaklıkta çift bağ varsa bu sefer dallanmanın yakın ve yoğun olduğu yerden numaralamalar yaparız. Tıpkı alkanlarda olduğu gibi. Eğer dallanmalarda eşitse bu sefer alfabetik sıraya bakarız. Bu sıralamaya uygun bir şekilde numaralama işlemini gerçekleştiririz. Eğer bir alkende birden fazla çift bağ varsa bu çift bağların yeri belirtilerek cümlenin sonuna en eki yerine dien veya trien ekleri getirilir. Kaç tane çift bağ varsa. Son olarak halkalı yapılarda çift bağ varsa ikili bağ yapan karbon atomlarına kesinlikle 1 ve 2 veririz. Eğer dallanmalar varsa bu sefer yine aynı şekilde dallanma numaralarının en küçük olacak şekilde numaralama yaparız. Halkalı alkenlerde bir tane çift bağ olduğunda doğal olarak yeri belirtilmez. Çünkü zaten kesinlikle o 1 olacaktır. Ama birden fazla çift bağ varsa yerini belirtmek zorundayız. Bir örnekle devam edelim. Mol kütlesi 70 gram olan monoalkenin kapalı formülü nedir demiş. Arkadaşlar monoalkenin genel formülü CnH2n'di. Dolayısıyla CnH2n eşit 70 dersek buradan 12n artı 2n eşit 70, 14n 70. Dolayısıyla n 5 olur. Demek ki bizim bileşiğimizin kapalı formülü C5H10'dur. Birkaç adlandırma örneklerine bakalım arkadaşlar. İlk örneğimizde ana zincirimizi şu şekilde yuvarlak içine alıyoruz. Daha önce de söyledim. Özellikle karmaşık bileşiklerde kesinlikle ana zinciri yuvarlak içine alın ki yan dallar gözünüzden kaçmasın. Burada çift bağ en küçük numarayı verecek şekilde numaralama işlemini yapıyorum. Daha sonra daha alkanlarda öğrendiğimiz şekilde adlandırmamızı tamamlıyoruz arkadaşlar. 2 ve 3'te metil olduğu için 2, 3, dimetil diyorum. Şimdi burada öğrencilerin bana çok sorduğu suallerden bir tanesi de şudur. Çift bağ 1'de 1'i demek zorunda mıyız? Şimdi büten yapısında çift 1'de de olabilir, 2'de de olabilir. Dolayısıyla çift bağın yerini söylemek zorundayız. Ancak eten ve propen gibi yapılarda çift bağın 2'de olma olasılığı olmadığı için onlar da çift bağın yeri söylenmez. 4 karbonlu ve daha yukarıda karbon içeren alkenlerde çift bağın nerede olduğu mutlaka belirtilmelidir. Dolayısıyla burada çift bağ 1'de olduğu için bu bileşiğimizin adını bir bütenle tamamlıyoruz. Alttaki örneğe bakalım. Yine ana zincirimizi şu şekilde aldık. Çift bağ en küçük numarayı verecek şekilde numaralamamızı yaptık. 3'te metil olduğu için 3 metil 2 penten şeklinde adlandırmamızı tamamlıyoruz. Daha önce de söyledik arkadaşlar, bize yarı açık formül verilebilir. Bu tür durumlarda mutlaka bileşiği tam olarak açmamız lazım. Örneğin burada karbon atomuna dikkat ederseniz 2 tane metil bağlanmış. Açıyoruz bunu. Karbonlar arasında çift bağ var. Son karbona da dikkat ederseniz bir tane brom, bir tane de CH3 bağlanmış. Şimdi arkadaşlar ana zincirimizi seçerek adlandırma işlemini tamamlayalım. Çift bağ her iki taraftan eşit uzaklıkta olduğu için bu sefer dallanmalara bakıyorum. Dallanmalar da eşit. Son olarak da alfabetik sıraya bakıyorum. Brom B harfi metilden daha öncelikli olduğu için numaralamaya sağ taraftan başlıyoruz. Dolayısıyla 2'de brom bağlı olduğu için 2 bromo, 3 metil, 2 büten şeklinde adlandırmamızı tamamlıyoruz. Şekiller karmaşık hale geldiği zaman çift bağ içeren en uzun karbon zincirini bulurken dikkat edin. Şimdi burada arkadaşlar çift bağ şu hat üzerinde olduğu için kesinlikle ana halkamızda şu hat olmak zorunda. En uzun zinciri seçtiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde bir yapıyı tespit ederiz. Şimdi numaralamamızı yapalım. Soldan numaralıyoruz. Şimdi dikkat ederseniz bir önceki ünitede vurgulamıştık bunu. Özellikle altını çizmiştim, ezberleyin demiştim. Bu yapıya izopropil demiştik. Dolayısıyla dikkat ederseniz 4. karbonda izopropil bağlı. O zaman 4 izopropil diyorum. 2 ve 4 de metil bağlı olduğu için 2, 4 dimetil. Son olarak da 7 karbonlu bir yapı ve ikinci karbonda çift bağ olduğu için 2 hepten şeklinde adlandırmamı tamamlıyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, alttaki örneğimizde ince bir mayın var. Şimdi en uzun zinciri şu hat seçtiğimiz zaman hem çift bağları hattın içerisinde oluyor hem de 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane karbon oluyor. En uzun hat zincirini şu şekilde aşağıya doğru da seçebiliriz. Burada da yine toplam 6 karbon oluyor. Peki hangisini ana zincir olarak alırız? Eğer ana zincir olarak mavi hattı alırsanız dallanma olarak bir tek izopropil olur. Ancak en uzun zinciri yeşil hat aldığımızda dallanma olarak hem etil hem de metil olur.
Daha önce şunu da vurgulamıştık biz. Ana zincir seçilirken en uzun karbon içermesi yanında en fazla dallanma içermesini de belirtmiştik. Dolayısıyla burada ana zincir olarak dallanmanın da en fazla olduğu yeşil hattı seçeriz. O zaman adlandırmamızı tamamlayalım. Şu şekilde en uzun zincirimizi seçiyoruz ve çift bağları en küçük numara verecek şekilde adlandırmamızı yapıyoruz. 4'te ne bağlı? Etil bağlı. Dolayısıyla 4 etil diyorum. 5 metil. Şimdi dikkat ederseniz burada 2 tane çift bağ var. 2 tane çift bağ olduğu için önce çift bağların yerini söylüyorum. Çift bağ 1'de var, 3'te var. Toplam 6 karbonlu olduğu için hexa di en şeklinde cümlemi tamamlıyorum. Yarı açık bir formül var. Öncelikle bu bileşiğin tam açık halini yazalım. CH2 diyoruz. Bir karbonun yanında parantez içerisinde bir yapı onun o karbon atomuna bağlı bir yan dal olduğunu belirtir. Dolayısıyla burada karbona klor bağlı. CH2 diyorum. Burada CHN'e bağlı brom bağlı. En sonda CH3 şeklinde tamamlıyoruz. Şimdi arkadaşlar numaralamamızı yapalım. Burada önemli olan çift bağın en küçük numarayı almasıdır. Daha sonra da dallanmadır. Dolayısıyla burada numaralamayı biz soldan yapıyoruz. Şimdi yazarken alfabetik sıraya da uygun olarak yazıyoruz. 4'te brom olduğu için 4 bromo, 2 kloro ve 2 penten şeklinde adlandırmamızı tamamlıyoruz. Halkalı alkenlerde biraz evvel vurguladık. Kesinlikle 1 ve 2 çift bağ. Numaranın gidişatını dallanmalara bakarak karar veriyoruz. Dolayısıyla dallanma yoğunluğunu da göz önüne alarak numaralamayı sağ tarafa doğru devam ediyorum. Şimdi 3 ve 5'te metil olduğu için 3, 5 dimetil, siklo, heksen şeklinde adlandırmamı tamamlıyorum. Burada bir sikloheksen demedim çünkü kesinlikle zaten çift bağ 1 olacak. Alttakine bakalım. Şimdi bakın burada önemli bir nokta var. Dallanma numarası açısından özdeş. Peki numaralamayı ne tarafa doğru yapıyorum? Şimdi dikkat ederseniz bu sefer her açıdan özdeşlik olduğunda alfabetik bir sıraya bakardık. Dolayısıyla brom alfabetik olarak daha öncelikli olduğu için numaralamayı sol tarafa doğru devam ettiriyorum. 3'te brom olduğu için 3 bromo, 6 metil, çift bağ birden fazla olduğu için yerini belirtiyorum. 1, 4, siklo, hexa, di, en şeklinde adlandırmamı tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, örneklere devam ediyoruz. Ana hattımızı seçelim. Dikkat ederseniz ana hattımız şu şekilde seçiyoruz. Numaralamamızı çift bağın en yakın olduğu taraftan yapalım. Şimdi burada öğrenci arkadaşlarımızın bir tuzağa düştüğünü hep görüyorum. Dikkat ederseniz burada hidrojeni ayrı bir şekilde açık olarak yazmış ve öğrenci arkadaşlar bu hidrojene de isim vermeye çalışıyor. Hidrojen bir dal değildir. Dolayısıyla burada hidrojen üzerinde bir adlandırma yapmıyoruz. İki tane dallanmış yapı var.
Onlar da metiller. 2 ve 4'te 2 tane metil olduğu için 2, 4 dimetil diyorum. İkinci karbonda çift bağ olduğu için 2 hepten şeklinde adlandırmamı tamamlıyorum. Son örneğimizde adlandırmamızı tamamlayalım arkadaşlar. Burada ana hat yine çift bağın olduğu en uzun zinciri şu şekilde alıyoruz. Burada çift bağların en küçük numarayı alması için numaralama işlemini sağ taraftan başlıyorum. Şimdi arkadaşlar adlandırmamızı tamamlayalım. 3'te etil bağlı olduğu için 3 etil, 5'te metil bağlı olduğu için 5 metil, 1, 3, 6, 7 karbonlu olduğu için hepta, tri, en şeklinde adlandırma işlemini tamamlıyoruz arkadaşlar. Alkanlardan bir hidrojen koptuğunda oluşan radikaller alkildir. Aynı şekilde alkenlerden de hidrojen kopmasıyla oluşur, radikaller oluşur. Bunlara da biz alkenil diyoruz. Bunlardan 3 tanesini öğrenci arkadaşlarımızın bilmesi gerekiyor. Bir tanesi etenden oluşan alkenil yapısı. Doğal olarak alkeniller adlandırılırken hangi alkenden türemişse onun sonuna il eki getirilir. Dolayısıyla etenden oluşanın adı da etenildir. Ancak bunun özel adı vinildir ve bu çok önemlidir. Mutlaka ezberlememiz gerekiyor. Bir diğer radikal türümüz propenden oluşan radikallerdir. Propende 3 farklı hidrojen olduğu için dikkat ederseniz 3 farklı hidrojen var. Her birinin kopmasıyla oluşan radikaller de doğal olarak farklı radikallerdir. Eğer burada gördüğünüz gibi 1 numaralı karbondan hidrojen kopmuşsa bu radikalin adı da ne olur? 1 propenil olur. Eğer şurada gördüğünüz 3 numaralı karbondan kopmuşsa numaralamayı bu sefer bağlanmanın olduğu yerden yaptığımız için bu radikalin adı da 2 propenil olur. Ancak 2 propenilin özel adı allildir. Bunu da bilmemiz gerekir. Vinil ve allili mutlaka öğrenelim. Alkanlarda da vurgulamıştık. Bize bir bileşiğin adı verilip açık formülü sorulabilir. Bu tür bileşikle yapıları nasıl açardık? Ana zincirimizdeki karbon sayısını önce yan yana yazar ve belirtilen özellikleri yerleştirirdik. Oktatrien demiş. Dolayısıyla 8 karbonlu ana zincirimiz var. Önce 8 tane karbonu çiziyoruz arkadaşlar. Daha sonra 2, 4 ve 6'da trien dediği için çift bağ olduğu belirtilmiş. 2'ye, 4'e ve 6'ya çift bağ koyuyorum. 2 ve 6'da metil varmış. Dolayısıyla 2'ye bir tane metil bağlıyorum. 6'ya da bir tane metil bağlıyorum. Son olarak da 4'te izopropil var. Dolayısıyla 4'e de izopropil yapısını şu şekilde bağlıyorum. Hidrojenleri nasıl yerleştirirdik? Hidrojenleri yerleştirirken karbonlara 4 bağ yapacak şekilde hidrojen ekliyorum. O zaman sırayla yaparsak birinci karbona 3 tane hidrojen koyarız. İkinci 4 bağ yaptığı için hidrojen yok. Üçüncü karbona 1 tane. Dördüncü karbon 4 tane yaptığı için hidrojen yok. Beşinci karbona 1 tane. Altıncı karbonda yine 4 bağ yaptığı için hidrojen olmaz. 7'de 1 tane ve 8. karbonda Ve 8. karbona 3 tane hidrojeni yerleştiriyoruz. Bir örnekle devam ediyoruz. 3 etil 4 klor siklopenten bileşiği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. A şıkkında doymamış hidrokarbondur ifadesi var. Özellikle bu tarz mayın sorularında A şıkkına bu tür yanlış bilgiler konulur. Şimdi öğrenci arkadaşlarımız şuradaki siklopenteni görünce bu yapının doymamış bir hidrokarbon olduğunu düşünür. Ancak dikkat ederseniz yapıda klor vardır. Dolayısıyla bu bir hidrokarbon değildir. Dolayısıyla yanlış cevabımız A şıkkı olur. Diğer şıkları da inceleyelim. Kapalı formülü C7H11Cl'dir demiş. Bunu yapmak için bu bileşiğin açık formülünü yazıp tüm atomları mı saymamız gerekir? Bu işlem çok uzun ve yanlışa götürecek bir çözüm tarzıdır. En güzeli bu tür kompleks yapılarda genel formülü bularak soruyu çözmeye çalışın. Genel formül nasıl bulunur? Dikkat ederseniz yapıda bir halka var ve bir tane çift bağ var. Bir halka ve bir çift bağ olduğunda eğer bu hidrokarbon olsaydı genel formülümüz ne olurdu arkadaşlar? CnH2n-2 olurdu. Dikkat ederseniz yapıda etilden 2 karbon, siklopentenden de 5 karbon geldiği için toplam 7 karbonlu bir yapı. Eğer bu yapımızda klor olmasaydı yapımızın kapalı formülü C7H12 olurdu. Ancak dikkat ederseniz bir tane klor bağlı. Peki bir klor nasıl bağlanır? Bir hidrojenin çıkmasıyla. Dolayısıyla bizim bileşiğimizin genel formülü C7H11Cl şeklinde olur. Dolayısıyla B doğrudur. Sigma bağı sayısını halkalı yapılarda toplam atom sayısına eşit demiştik. Dolayısıyla burada 19 atom olduğu için 19 tane sigma bağı vardır. Doğrudur. Polar moleküldür demiş. Yapıda bulunan klor dengeyi bozduğu için molekülümüz polardır. Doğrudur. 3 tane ortaklanmamış elektron çifti var demiş. Klor bir bağ ile bağlanır ama üzerinde 3 tane ortaklanmamış elektron çifti içerir. Karbon ve hidrojen tüm değerlik elektronlarıyla bağ yaptığı için onlar da bulunmaz. Dolayısıyla E şıkkı da doğrudur.